Hatay Veteriner Hekimleri Odası'nı ziyaret eden Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz, besicilerin ve veterinerlerin yaşadığı sorunlarının dinlenmesi gerektiğini ve acilen çözüm yollarının bulunması gerektiğini savundu.
Çiftçi ve hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın çok ciddi rahatsızlıklarıyla ve eleştirileriyle karşı karşıya kalıyoruz.
C H P Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz'ı ağırlayan Hatay Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Yahya Hamurcu, ülkenin coğrafi özellikleriyle her türlü hayvansal üretim açısından uygun ortam ve önemli bir potansiyele sahip olduğunu belirtti. Ülkede kırsal kesimde yaşayan insanların önemli geçim kaynağı olan tarım ve hayvancılığın yıllardır süren hatalı hayvancılık politikaları sebebiyle yetiştiricilerin büyük sorunlar yaşamasına, ülkemiz hayvan popülasyonunun da çok ciddi düzeyde azalmasına sebep olduğunu ifade etti.
Ee, aslında hayvancılığa ciddi anlamda destekler yapılıyor. Ama bu destekler yetersiz ve yanlış uygulanıyor. Şimdi çiğ süte veya daha açık bir tabirle çiftçinin ürettiği süte, sıcak süte dört kuruş, soğuk süte altı kuruş destekleme yapılıyor. E, hayvan başına destekleme yapıyoruz. Eskiden doğrudan destekleme vardı. Yani çiftçi tarlasını ekse de ekmese de belli bir destek var idi. Şimdi hayvan üretse de üretmese de bu hayvana destek alıyorsunuz. Biz bunun yanlış bir uygulama olduğunu, yerini bulmadığını, üretimi arttırmadığını düşünüyoruz.
Canlı hayvan ve et ithalatının ülke sınırlarındaki önlenemeyen kaçak hayvan girişleriyle beraberinde getirdikleri bulaşıcı hayvan hastalıklarının hem insan hem de hayvan sağlığı açısından hem de yerli üretici açısından birçok olumsuzlukları ortaya koyduğunu ve hayvancılığa büyük zarar verdiğini belirten Başkan Hamurcu, Türkiye'de hayvancılığın bitme noktasına geldiğinin de altını çizerken hayvancılığı ileri ülkeler seviyesine çıkarabilmek için hayvancılığın öncelikle tarımın alt sektörü olmaktan kurtarılması gerektiğine dikkati çekti.
Yaklaşık üç buçuk milyar dolar et ithalatı yapılmış bu iki yıl içerisinde. Bu rakam çiftçilere dönük kullanılsaydı bugün hayvancılığımızın geleceği nokta çok daha farklı olabilirdi. Biz Avrupa Birliği'nin veya diğer ülkelerin çiftçisini desteklemek ve beslemek zorunda değiliz e, diye düşünüyoruz.
Hem veterinerlerin sorunlarına hem de son zamanlarda Hatay'da yaşananlar üzerine genel bir değerlendirmede bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz da hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın ne kadar mağdur durumda olduklarını ve mağduriyetlerinin giderilmediğini biliyoruz. Eskiden kendi kendine yeten bir ülke iken şimdi samanı ithal eden bir ülke konumundayız. Kendi üreticisini koruyacak önlemler alınmazsa bu tür sonuçlar şaşırtıcı değildir dedi.
Daha önce işte çift hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımıza yardımcı olacağız diyerek kredi verildi. yedi milyara hayvanını alan vatandaşlarımızın şu anda bu hayvanı iki milyara bile satamadığı bir pozisyona düşürdüğünü görüyoruz. Pamuğu, buğdayı İthal eder bir ülke haline geldik. Ve üreticiler de, çiftçiler de çok ciddi bir mağduriyet yaşıyor.
Özellikle Reyhanlı'da yaşanan sel felaketinin ardından vatandaşların mağduriyetlerinin giderilmediğine de dikkati çeken Milletvekili Eryılmaz, Hatay'ın bir bakanı olmasına rağmen bu mağduriyetlerin giderilmemesini ise sert bir dille eleştirdi.
Bugüne kadar bu çiftçilerimizin mağduriyetleri de giderilmedi. Bu yıl keza aynı şey tekrar bu sel felaketine maruz kalan vatandaşlarımızın yine bu zararları karşılanmadı. Onlar geçen görüştük, yine arıyorlar. Sanki Hatay kendi kaderine terk edilmiş bir il pozisyonuna düşürülmüş. Hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımız, çiftçilikle uğraşan vatandaşlarımız bu sıkıntıları yaşarken esnaf, ihracatçı, sanayici, sınır ticaretiyle uğraşanlar, turizm şirketi olan arkadaşlarımız, vatandaşlarımız Suriye'yle yaşadığımız sıkıntılardan dolayı çok ciddi bir sıkıntı yaşıyor.
Hatay'da son zamanlarda kamyonet tarzı araçların çalınmasına ve kapıları sökülüp muhalifler tarafından savaş aracı olarak kullanıldığı iddialarına da değinen Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz, iki yüzden fazla aracın nasıl oluyor da sınırdan geçebildiğini merak ederken Suriyeli vatandaşlar için yardım eli adı altında toplanan malzemelerin tekrar Suriye'den geçirildiği ve kelepir fiyatına satıldığını da iddia etti.
Özellikle bölgemizde, bölgemizde iki yüz tane aracın çalınarak Suriye'ye götürüldüğü, bunların kapılarının söküldüğü, koltuklarının söküldüğü, kimisinin kaçakçılık işinde, kimisinin de arkasına e, otomatik silahlar monte edilerek savaşta kullanıldığı yönünde çok ciddi suçlamalar ve iddialar var. Peki ben soruyorum, bu iki yüz araç nasıl oluyor da sınırdan geçip Suriye'ye gidebiliyor?